Kısa çalışma ödeneği hakkında sıkça sorulan sorular. Koronavirüs sebebiyle faaliyetlerimi durdurdum. Uygunluk tespiti için hangi evrağı göndermeliyim? Cumhurbaşkanlığı, bakanlıklar veya ilgili kamu kurum ve kuruluşları tarafından faaliyeti durdurulan işyerleri ile ilgili olarak yapılan uygunluk tespiti incelemelerinde, işyerlerinin sadece bu kapsamda olup olmadığına ilişkin belgeler yeterli olacaktır. Örneğin işletme ruhsatı. İşverenlerin yönetimsel kararları çerçevesinde faaliyeti durdurulan veya azaltılan işyerleri ile ilgili olarak yapılan uygunluk tespiti incelemelerinde ise durumu ortaya koyacak ilgili belgeler yeterli olacaktır. Örneğin yönetim kararı. Tüm işçilerim için kısa çalışma talep edebilir miyim? Evet, eğer isterseniz tüm işçileriniz için kısa çalışma talep edebilirsiniz. Sosyal Güvenlik Kurumu ve maliyeye borcum var, kısa çalışmadan yararlanabilir miyim? Evet, yararlanabilirsiniz. Kısa çalışma ödeneği hak sahipliğinin belirlenmesinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen primler esas alınmaktadır. Bir işletmede işçi olarak çalışıyorum. Doğrudan kendim kısa çalışma için başvuruda bulunabilir miyim? Hayır, kısa çalışma başvurusunu işvereninizin yapması gerekmektedir.